Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Vallahi ben Kerem'e kavuşmayı çok istiyorum ya. Bu arada benim adım Aslı. Yorumlarda sizi çok seviyorum Aslı Polis demeyi unutmayın. Ya benim bu karakola yine biri gelmiş ama nerede? Ama Minecraft şeyine dönüp Kerem'le kavuşmak istiyorum. Neyse şuradan gidelim. Ya Allah Allah. Adamı gizlice evinden almış gelmişler. Minecraft şehrinden geldi diyorlar. Ben de inanmıyorum. Neyse. Ay buradan niye çıkıyoruz ya? Neyse şuradan gidelim. Bu arada arkadaşlar burası bir karakol. Saray falan demeyin. Biraz saraya benzer ama gördüğünüz gibi dışarı çıkacağım birazdan. Heh, şuraya açalım. Vay be ne büyük ya değil mi? Bu karakola vallahi kafam karışıyor bu karakolda. Bir bakın buraya be. Allah ne düşeceğiz ya. Allah Allah kaç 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 kaç. Neyse. Şuradan atladım. Evet. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burası bir karakol. Ama ne biçim bir karakol. Ay neyse. Şuradan gidelim. Gerçekten güzel bir karakol bu arada. Şuraya bakın. Neyse hapishaneye gelmek son kaldı. Az kaldı. Şuradan da yukarıya çıktım mı bu iş bu kadar bitti. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar videoyu beş dakikalığına kesiyorum. Bizim kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kerem'le ikimize kavuşması isteyenler kalp atsın ne olur, like atsın ne olur. Abone olsun, bildirimleri açsın. Bakalım şu yukarıdaki hırsız kimmiş? Allah Allah. Asabım bozdu. Ben emniyet müdürü Aslı polis. Allah Allah. Bu polis karakolunun sahibiyim ben. Ben yaptırdım buraya yemek yemek değil mi arkadaşlar? Neyse. Polisler bakar boş ver. Ben niye bakıyorum değil mi? Ana neyse şuradan çıkalım. Hadi bakalım aşağı inelim.
Hmm, ah, evimde bir daha bir kalkayım ya. Lan burası neresi lan, evime bir şey mi oldu? Lan hapishanede miyim ben, ne oldu? Olamaz. Benim bu hapishaneden kaçmam lazım lan. Lan açın kapıyı. Kim lan bu sahibi buranın? Olamaz. Burası da kapalı ya. Açın şurayı. Burası neresi ya? Neyse. Allah. Nereye düştüm lan? Dur bakalım bu karakol ne çok karanlık. Gecenin beşi mi altısı mı ne şu an saat? Allah'ım. Şuradan bakayım. Buralar hiçbir şey yok. Hadi bakalım. Neyse. Şuralardan gidelim. Oğlum bu karakolun benim çıkışını nereden bulacağım Allah'ım ya. Neyse. Buralar neresi ya? Oğlum Kerem senin işin lan burada çalışırsa Allah beni kurtar ya. Uf.
Şuraya yukarıya çıkalım şöyle çık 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 çık. Oğlum yine aynı yere geldim oğlum, ne karışık bir karakol. Neyse şuradan aşağı in. Buradan direkt ilerle. Aşağı inmem lazım benim. Yine aynı yere geldik. Hoppa! Allah kahretsin. Şu toprağı da kır. Allah! Allah! Nereye gireceğim ya? Alarmlar ötüyor. Allah! Kaç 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 kaç. Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Daha ötüyor ya, kaç. Nereye girebilirim? Tek çare. Buradan aşağı atladım. Ah, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Hırsız, hırsız kaçıyor polisler. Koşun. Koşun. Hırsız, hırsız yakalayın. Yakalayın, alarmlar ötüyor. Koşun, koşun, koşun. Aşağı in. Allah. Hadi bakalım. Bakalım bur buradan atlamıştır kesin o hırsız direkt. Şey aç. Lan hırsız gel buraya. Neredesin? Neredesin? Gel buraya. Neredesin? Balkona atlayıp kaçmış olmasın. Yok ya, o kadar da çabuk değil yani. Hızlı uyandım. Neredesin hırsız? Neredesin? Seni arıyorum her yerde. Neredesin? Neredesin? Hı. Bur burası benim yatak odam diye karıştırdım. Neredesin? Buradan geldi alarm. Benim banyomdan geldi. Neredesin? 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 Seni bulmam lazım. Bütün polisler gelin çabuk. Aslı polisin. Aslı polis. Hemen yürüyelim yürüyelim yürüyelim. Yürüyün yürüyün yürüyün. Hemen bulmamız lazım o katili. İn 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 in. Allah. Kaç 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 kaç. Allah'ım ya. Oğlum bak ben bu katili nasıl kaçırırım? Neyse. Şuradan gidelim. Burası polisler gördünüz mü sizler neredesiniz? Allah Allah. Polisler de yok, daha yatıyor tabii. Allah'ım ya, kafayı yiyeceğim. Kafam karıştı iyice ya. Ha, kırk bir, kaç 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 kaç. Kırk bir, kırk bir, kırk bir, kırk bir. Kaç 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 kaç, kapıyı bırakalım. İn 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 in. Alarmlar öttü ama. Lan bu kız polisin ne biçim bir işi var lan? Neyse, polisler hala uyuyor, sessiz olup dışarıya çıkmam lazım. Oğlum ne bağırdı lan? Allah. Buralar neresi ki?
Allah Allah, alarmlara bastım yanlışlıkla ya. Şaşkın oldum. Kütüphaneye geldim. Bakalım. Burası çalışma yerleri. Buradan lan sesler geldi yine. Buradan geldi alarm sesi. Baksanıza buradan, tam buradan. Bastım yanlışlıkla. Şu anda kırdım. Keşke bilmeseydim, neyse. Şuradan çıkalım. Evet. Hapishaneden gizli gizli kaçmam lazım. Burası ne? Arabalar olduğu yer. Eee. Allah! Bacağım acıdı. Ay! Bacağım acıdı. Ah! Bakalım burası neresiymiş? Anam çık çık çık. Karakoldan kurtulacağım artık. Allah! Evet, çıkışı gördüm. Çıkışı, arabalarla buradan çıkıyorlar bunlar. Allah, kaç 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 kaç. Toprak elbise var. Kaç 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 kaç. Kaçın lan. Kaç kaç kaç, adamlar baslat Allah. Neyse, şu ağacın altına girmem lazım. Evet. Şurada kalayım. Olamaz arkadaşlar. Olamaz olamaz. Beni astı polis. Çok korkuyorum. Kerem de olsa keşke. Ah ah, Kerem'imi özledim. Neyse. Lan alarmlar hala ötüyor. Allah kripi, kaç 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 etmiyorum. Kripilerden çok korkarım. Neyse. Polisler hala uyanmadınız mı ya? Bu kadar sese rağmen uyanmamışlar arkadaşlar. Neyse şuradan çıkalım. Ya sabır. Oh. Hırsız gel buraya. Yukarıya çıkmam lazım. Hırsız. Sizi, seni bulacağım. Seni bulacağım hırsız. Beni alsın polis, benden kaçışın olmaz. Gel buraya hırsız. Senin ağzını burnunu kırarım. Gel çabuk buraya gel. Allah kahretsin. Arkadaşlar bu hırsızı bulmam lazım. Bu hırsız kimmiş neymiş öğrenmem lazım. Evet. Şuradan. Şuradan da girdik. Evet. Burası neresi lan? Ana. Burası benim odam, patlatmışım bu. Oğlum adamın kendisine ait karakolunda bir tane odası yarmış. Bir de ben bunu nasıl görmedim? Olamaz ya. Neyse. O kaçtı hain. Onu bulmamız lazım arkadaşlar. Kerem komisere bir an önce ulaşayım. Ne olur arkadaşlar. Yorumlarda yazın da evleneyim artık onunla. <laughs> Allah çok özlüyorum ben Kerem komiseri, biliyor musunuz siz? <laughs> Neyse. Belki bir şehire giderim polis olarak. Bir polisin birine bir sorayım bak. Polisin birine bir sorayım bakalım arkadaşlar. Neymiş, neyinin nesiymiş bu poli şey hırsız polis diyorum. Kafam karıştı benim de ya. Neyse gideyim şuradan. Polis! Polis! Ne oldu aslı polis efendim, bastı polis. Gel lan aşağı geri zekalı. Siz gelin vallahi, ben çalışmalar yapıyorum. Bu hırsız nerede? Ya hırsız kaçtı, eşek oğlu eşekler.
Burası değildi pardon. Arkadaşlar çok karıştırıyorum. Kafam çok karışık şu an benim ya. Karakolumu unuttum. Neyse. Aha ezan okunuyor neyse. Odama gideyim. Polis. Polis. Bana bak. Ne oldu aslı polis, hayırdır? Hırsız bulamadık bir türlü ya. Odanıza geldim. Polis. O hırsızı neydi ne yapın bulun. Yeter ki Kerem'le beni buluşturun, bir de bunun adını sanını öğrenin bana. Tamam, hangi şehirden geldiğini öğreneyim mi? Öğren lan, git çabuk. Tamam bu aslı polis. Ya bir de adını şanını öğreneyim mi diyor ya. Tabii öğren. Neyse şöyle postuma oturayım. Biraz yatayım. Çok çok yorucu bir gece oldu. Hmm. Aslı polis. Ne oldu lan köylü? Polis işte ya, kafam gitti benim de. Aslı polis her şeyi buldum. Minecraft şehrinden gelmiş. Minecraft şehrinin başkanıymış. Ne? Minecraft şehrin başkanı mı? Evet, ne oldu? Hayırdır? Ne? Olamaz. Ben nasıl birini tutmuşum? Allah kahretsin polis. Ne oldu? Hayırdır ya? Ya benim sevdiğim de orada ya. Benim eşim de orada. Benim Kerem komiser de orada. Ne? Olamaz. Siz ne yaptınız? Ne bileyim ya. Bir an önce onu bulmam lazım. Neredesin? Çık ya. Karakoldaysan çık. Bir şey yapmayacağım. Her şeyi de öğrendim. Allah, ben de gidiyorum aramaya. Git polis git. Neredesin ya?